Oley, yes.
Nazan, n'oluyor? Sesin salona kadar geliyor. Niye bu kadar mutlusun?
Akşama babam misafirliğe geliyor Kemal.
Ne dedin? Baban mı geliyor?
Evet.
Bana kıl kuyruk diyen baban mı?
Kemal, kaç tane babam var Allah aşkına? Tabii ki de, sana kıl kuyruk diyen babam geliyor.
Eyvah eyvah. Çekilecek çilemiz var desene. İşte şimdi bittik.
Kahve için teşekkür ederim kızım.
Ne demek babacım, afiyet olsun. Seni maşallah iyi gördüm Cevher.
Sen de hiç yaşlanmamışsın Nazmiye.
Ay, utandırdın beni Cevher. Teşekkür ederim.
Rica ederim Nazmiye.
Yemek yedikten sonra balığa gider miyiz Cevher?
Imı. Olur, gideriz.
Güzel. O zaman ben oltaları hazır edeyim. Yoksa burada kalırsan, Nazmiye'nin hiç çekilmez sohbetlerini dinleyeceksin.
Bana bak patlıcan burun. Bana ilişme.
Ölmüyorum ben de sana.
Ölme zaten. Buralar falan kokar. I y, pis.
Nazmiye çıldırtma beni.
Çıldırırsan çıldır. Çok da umurumda.
Iı.
Siz hayla mı kavga ediyorsunuz?
Şu kadınla kim yola gider? Baksana suratına cin çarpmışa benziyor. Tövbe bismillah. Üç harfliler mi demeliydim yoksa?
Neyse, onu bunu boş ver de, çocuklar nerede?
Okulda onlar. Daha gelmediler.
Peki kıl kuyruk?
Kıl kuyrukta kim?
Kemal tabii ki. Oldum olası sevemedim şu damadı.
Evdeydi az evvel. Gelir herhalde.
Bir gelmesin bak gör ben ona napıyorum.
Merhaba Cevher babacım. Hoş geldin.
Hoş bulduk damat.
Galiba ismimi duydum. Benden bahsediyordunuz herhalde.
Evet, senden bahsediyorduk. Niye kapıyı çaldığımda sen değil de kızım açtı?
Benim yukarıda işim vardı da.
Yalan söyleme kıl kuyruk.
Gene başladık.
Ne mırıldanıyorsun ağzının altında?
Yok bir şey babacım. Yine her zamanki gibi sinirlisiniz.
Sinirim bir tek sana.
Niye? Ben bu aileden değil miyim?
Hayır.
Dedecim.
Söyle evladım.
Saklambaç oynar mıyız?
Bakarız evladım.
Dede.
Yine ne var evladım?
Babamla senin alıp veremediğin ne var?
Zehir ettin yemeğimi. Yok bir şey ne olacak?
İyi geçinmiyorsunuz, bu yüzden soruyorum.
Napayım? Babanın boynuna mı atlayayım?
Yok dede. Boynuna atlamada, en azından iyi geçinin.
Zorla mı? Sevmiyorum işte babanı.
Of dede ya.
Neyse, çok konuşma. Yemeğini ye bakayım.
Hey.
Ay, yine geldi. Efendim babacım.
Bana bak kıl kuyruk.
Bakıyorum zaten.
Kalk benim yerimden.
Ama babacım, burada kaç tane boş yer var? Niye sırf burada oturmak istiyorsun ki?
Çünkü ben misafirim. Nereye istersem oraya otururum.
Bakın ne güzel söylediniz. Misafirsiniz. Misafir iki, üç saatten fazla kalmaz.
Ne demek istiyorsun sen? Yoksa beni evden kovuyor musun?
Yok babacım, ne kovması, yanlış anladın.
Sus. Kızım yemeğe kal dedi diye bu saate kadar kaldım. Senin evine kalmadım. Biraz oturup gideceğim.
Gideceğini baştan söylesene babacım. Buyur, kalkıyorum. Otur dinlen. Yola çıkacaksın. Deli edecek ya bu adam beni.
Ne oldu oğluşum? Niye üzgünsün?
Anne, senin ne işin var burada?
Boş ver sen beni. Neyin var? Onu söyle.
Babam yüzünden işte.
Hayri mi sıktı senin canını? Ben hemen gidip onun kafasında kalan üç tane tüyü yolup geliyorum.
Yok anne, dur. O babam değil, Cevher babam beni sinir etti.
Ne yaptı ki Cevher?
Beni sevmiyor, sabahtan beri beni karalamış adam.
Sen de kendini sevdirmeye çalış.
Nasıl yapayım?
Onun sevebileceği şeyleri yap işte.
Neyi sever, neyi sevmez bilmiyorum ki.
Öğren o zaman. Her şeyi de ben mi sana öğreteceğim çocuğum?
Tamam anne.
Kemal, çabuk ol şu tuvaletten çık. Sırada ben bekliyorum.
Bak anne, görüyor musun? Tuvalette bile rahat vermiyor. Söyleniyor.
Bırak söylensin kuzucum. Sen benim dediğimi yap.
Artık ben gideyim kızım.
Baba, gecenin köründe nereye gideceksin?
Evime.
Baba, bu gece burada kal. Yarın gidersin.
Bilmem, olur mu ki?
Olur olur. Ben sana bir yatak düzeltirim şimdi.
Zaten benim de çok uykum var. Hemen yatıp dinlenmek istiyorum.
Tamam o zaman. Yatağını düzeltiyorum.
Tamam kızım. Hadi git düzelt. Bu ne gecenin köründe geldi şimdi. Eyvah, banktan gelmiş. Borcunu ödemezsen olacağı buydu Cevher. Ne yapacağım şimdi ben? Tüm uykum da kaçtı.
Hım, demek Cevher babamın bankaya borcu var ve ödeyemiyor. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ne yapacağımı biliyorum.
Ay, akşam düşünmekten uyuyamadım. Çok yorgunum. N'oluyor ya? Kim bu kapıyı çalan? Geldim geldim. Patlama.
Ben geldim baba.
Damat. Sabahın köründe nereden geliyorsun böyle?
Bankadan geliyorum babacım.
Bankada ne işin vardı?
Dün sen telefonuna gelen mesajı okurken duydum. Ve borcunu ödemeye gittim bankaya.
Benim borcumu mu?
Evet.
Aslan damadım benim.
Bir de kıyafet aldım sana.
Teşekkür ederim damat. Düşünüyorum da bu zamana kadar seni sevmemekte çok yanılmışım. Senin gibi bir damadım olduğu için çok şanslıyım.
Ben de aynısını sizin için düşünüyorum efendim.
Mesaj geldi. Bu da ne? Birisi benim adımdan bankadan para çekmiş. Kim böyle bir şeyi yapar?
Sinirlenmeyin efendim. Parayı ben çektim.
Sen mi çektin? Niye?
Eski borcunuzu ödemek için.
Eski borcumu ödemek için bankadan paramı çektin.
Evet. Kalan parayla da bu kıyafetleri aldım size.
Kendi paramla kendi borcumu ödedin yani.
Evet.
Peki bunun borcunu kim ödeyecek?
Ne bileyim ben.
Az önce söylediğim sözleri geri alıyorum. Seni sevmemekte hiç yanılmamışım demek. Bu sefer seni benim elimden kimse alamayacak.